RenYuu'nun mükemmel izleyicisi videoya hoş geldin. Abur cuburun ve kahven hazırsa önümüzdeki 5 dakikanın tadını çıkart.
Demon Slayer'da sizce Tanjiro ilk bölümde Giyu'yu baltasıyla öldürebilseydi ne olurdu hiç merak etmiş miydiniz? Bu video mangadan spoiler içeriyor. Hatırlarsanız daha ilk bölümde Tanjiro baltasıyla Giyu'yu öldürmeye çok yaklaşmıştı ve Giyu son anda kurtulmuştu. Tanjiro'nun gerçekten potansiyeli olduğunu fark etmişti ve kendisine iblis avcısı olmak için bir şans verdi. Eğer Giyu burada ölseydi çok şey değişirdi. Tanjiro Nezuko'yu alıp ona bir tedavi bulmak için uğraşıp dururdu ve belki bazı iblis avcılarıyla karşılaşabilirdi. Ayrıca Nezuko güneş ışığına maruz kalabilirdi. Çünkü Tanjiro güneş ışınlarının iblisleri öldürdüğünü bilmiyordu. Bu senaryoda Tanjiro yine bir iblis avcısı olabilirdi. Ancak farklı bir yoldan Ubuyashiki'nin karşısına da getirilebilirdi. Çünkü yanında güneş ışığı ve Nichirin kılıçları tarafından mağlup edilemeyen bir iblis var. Aynı zamanda bu bilgiler er ya da geç Muzan'a gideceği için Tanjiro büyük ihtimal Sonsuzluk Kalesi'nde Akaza ile karşılaştığında ölürdü. Çünkü orijinal seride Giyu bu savaşta ona çok büyük destek sağlamıştı. Giyu'nun ilk bölümde ölmesiyle beraber iblisler iblis avcılarına karşı kazanabilir. Akaza'nın ahlaki değerleri. Manga spoiler. Akaza iblis olmadan önceki hayatını hatırlamasa da en azından kadınlara zarar vermek ve onları yemek istemediğini biliyor. Bu hafızasını hatırlamamasına rağmen koruduğu önemli bir özelliği, eğer kadınları da es geçmeseydi Akaza şu anda çok daha güçlü olurdu. Hatta Sonsuzluk Kalesi Savaşı'nda işlerin gidişatını değiştirip Muzan'ın kazanmasını bile sağlayabilirdi. Peki Muzan neden böyle bir şeye izin veriyor? Muzan, Akaza'nın 67 kişiyi çıplak elle öldürdüğünü öğrenince onu iblis yapmak istedi. Muzan aslında ona saygı duyuyor ve onu seviyor. O yüzden de prensiplerine karışmıyor. Bu çoğu iblise tanınan bir ayrıcalık değil, boşuna demiyorum Akaza delikanlı adam diye. Demon Slayer'da Shinobu'nun fiziksel güç olarak en güçsüz Hashira'lardan biri olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Peki ya Shinobu'nun en çok iblis öldüren ikinci Hashira olduğunu biliyor muydunuz? Bu videoda mangadan spoiler içerdiğini söyleyeyim. Öncelikle Shinobu'nun fiziksel olarak güçsüz olması onu tabii ki beceriksiz bir savaşçı yapmıyor ve diğer Hashira'lardan geriye atmıyor. Aslında kendisi en hızlı ve en zeki Hashira. Aynı zamanda Shinobu Muzan ve Tamayo'nun bile asırlar boyu üretemediği panzehirleri henüz daha 18 yaşındayken üretebilmeyi başarmıştı. Zeka bazen savaşlarda fiziksel gücü geçiyor. Shinobu da bunun tam bir örneği. Zira kendisi kendinden kat kat güçlü olan Douma'yı sadece zekasını kullanarak öldürebilmeyi başardı. Aynı zamanda kendisi zehirleri sayesinde en çok iblis öldüren ikinci Hashira. Demon Slayer'da Obanai'nin gözlerinin neden farklı renkte olduğunu ve mangada nasıl kör olmasına rağmen halen savaşabildiğini biliyor muydunuz?
Bu video mangadan spoiler içeriyor arkadaşlar. Öncelikle Obanai'nin gözlerinin farklı renkte olmasının sebebi onun gerçekte bulunan heterokromi isimli bir hastalığa sahip olması. Bu hastalığa sahip olanların tek gözü Obanai gibi neredeyse hiç görmez ve kısmi kör sayılırlar. Obanai de bunun farkında olduğu için yılanı Kaburamaru ile beraber yıllarca antrenman yaptı ve bu sayede gözleri görmese bile yılanının yardımıyla kolayca savaşabilecek hale geldi. Mangada da Muzan, Obanai'nin iki gözünü birden yaralayıp onu tamamen kör etmesine rağmen Obanai, yılanı Kaburamaru sayesinde Muzan'ın çoğu saldırısından kusursuz bir şekilde kurtuldu. Kaburamaru, Muzan'ın saldırılarını tahmin edebildi. Böylece Obanai, Muzan'a karşı kör olmasına rağmen dayanabildi. Aynı zamanda bu sayede kendisi Tanjiro'yu da kurtardı.
Kanala abone olmayı ve emeğe saygı duyma açısından videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.